Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz. Çok da güzel bir program var bence. Çok güzel yarışlar var. Cumartesiyi daha da güzel bir cumartesiye dönüştürecek bir program. Bakalım iddialı olabilecek miyiz? Son Antalya programında aslında normal şablonlarda size altılıyı önerdiğimi düşünüyorum. Çok kısa bahsedeceğim. Çok vaktinizi almayacağım. Yorumları da olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Belirli bir süre oluşturdum kafamda. Gelen yorumlarla, sizin fikirlerinizle beraber o süre dahilinde kalmaya çalışacağım. Ortalama on beş dakika gibi olacak. Bir dakika aşağı, üç dakika yukarı ama oralarda bir yerde kalacağız. Öbür türlü de çok çok kısa olurdu çünkü. Çok kısa Antalya programından bahsedecek olursak Bay Topçu'nun çıktığı gibi kazanabileceğinden bahsetmiştik hatırlarsanız ve on sekiz lira güzel bir ganyanla başladık. İyi de devam ettik. Yine iki dördün yeterli olabileceğinden bahsetmiştik. Kral Yıldız kazanmayı başardı altı lira ganyanla. İyi devam ediyorduk ama John Abruzzi maalesef bizim hayallerimize son verdi. Bu sene belki de yanılmıyorsam o anlamda bakmadım ama Extraction'a belki ilk defa geçildi. Antalya pistinden bahsediyorum tabii ki. Kısmet. Yapacak bir şey yok ama ben ters kurgu yaptığımı size ısrarla bahsetmiştim. Normal kuponlarda Tombi'yi tek atıp John Abruzzi'nin yanına rakiplerini yazabiliriz demiştim hatırlarsanız. O şekilde bitti zaten altılıda. Tombi'yi de neden yıkmıştım? Quantum of Solace nedeniyle yıkmıştım ve aslında yanılmadım. Evet, sonuç olarak Tombi kazandı ama burunla kazandı. Ben de işte Quantum of Solace'ın işte üçüncü olan Battle for Glory'nin kırk bir lira ganyanla onun peşindeydim. Onlar gelseydi ikramiye çok daha güzel bir yere gidecekti. Bundan da size ısrarla bahsetmiştim. Ben biraz bu türlü oynamayı seviyorum ama daha olması yüksek ihtimallerden de her zaman konuşuyorum ki aramızdaki samimiyeti kaybetmeyelim. Yani neyse o. Diyorum ki Tombi tek olur ama altılı belirli bir yerde kalacak gibi. Ben Tombi'yi yıkayayım. Yıkma sebebimi de söyledim. Quantum of Solace ama olmadı. Daha sonra Batreftar kaçıp bir çetenin kovalayıp bir yerden sonra atlayabileceğinden bahsetmiştik. Favori olarak zaten önermiştik. Yarışta bu şekilde bitti zaten. Son ayakta da Gül Derya'nın aldığı dil batakısından sonra sürprizi gerçekleştirebileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. on bir lira kırk ganyanla yine kazandı. Aslında çok kolay bir altılıydı bizim için. Belki bulanlar da vardır hatta. Çünkü bu altılı şablonu birebir de önerdim aslında. Sadece kendim John Abruzzi'ye gideceğimi, çünkü birazcık ikramiyenin peşine koşacağımdan bahsetmiştim. Altılı evet güzel para verdi. üç bin beş yüz lira günümüzde hiç de fena bir para değil ama ben işte Battle for Glory gibi atların peşindeydim ve biraz daha hayaller şehrinde hayallerimin peşindeydim. Ama genel anlamda size yardımcı olabildiğimi düşünüyorum. İstanbul'da zor bir program var ama çok güzel bir program var. Hemen başlayacağım. Hiç uzatmayacağım. Abone olup beğenirseniz de çok sevinirim her zamanki gibi. Desteğin için çok teşekkürler. Katıldan destek veren arkadaşlarım için çok teşekkürler. Hala hafta sonu hangi programı paylaşacağım kesin değil. Ama bir program paylaşacağım, yetiştireceğim kendilerine. Pazar günü Adana programı hiç fena görünmüyor. Onunla ilgili bir program paylaşabilirim. Çünkü Eğer yetiştirebilirsem dediğim gibi Ege Derbisi gününde İzmir programını açıktan paylaşmak istiyorum. Önemli günlerde sizinle beraber olmayı seviyorum arkadaşlar. İlk ayaktayız. İstanbul'da ilk ayakta bana göre çok zor bir koşu ama şöyle bir başlangıç yapabiliriz belki. bir numaralı Perfect Sunset, gücüne çok inandığım bir safkan. üç numaralı Luke Harris, altı numaralı Candyman ve dört numaralı Pisagor Teorisi, yani Pythagorean Teori bence olmazsa olmaz gibi görünüyor. Yani Candyman çıktığı gibi bitirebilir. bir ve üç bir yerden sonra onu atlamak isteyecektir. dört numaralı Pythagorean Teori'de hata affetmeyecek bir yerde görünüyor arkadaşlar. Ama ben geniş kuponlarda iki numaralı Fair Glory, dokuz numaralı King Erdo bu sefer daha da uygun kilosuyla ve Nevzat Avcı idaresinde sürprizi gerçekleştirebilir. Ve beş numaralı Eastern Pilot'ın da yazılmasından yanayım. Önde Candyman beklenen performansı gösteremezse önde boş kalabilir. Dikkat etmekte fayda var. Videonun sonunda biliyorsunuz şablonumuz var. Normal kuponlar için sırasıyla bir, üç, altı, dört, geniş kuponlar için iki, dokuz ve beş diyorum arkadaşlar. yedi ve sekize her zamanki gibi bütçemiz kalmadı. İkinci ayaktayız. Burada şimdi şu kaçar bu kaçardan ziyade, çünkü birkaç kere koşmuş dişi safkanlardan bahsediyoruz. İlla ki ön tarafa sürpriz hamleler gelecektir. Ama ben yedi numaralı Göksu Aksu'nun startla beraber liderliği alabileceğini düşünüyorum. İşte beş numaralı Dolphins Flower arası olmasına rağmen bir nefes açmak isteyebilir, yakın takip etmek isteyebilir. Yani bir numaralı Aggressive Dance yine buralarda bir yerde olacaktır gibi geliyor bana. Dediğim gibi illaki bir iki safkandan da bir hamleler göreceğiz. Ama Göksu Aksu aldığı bu avantayı düzlük üzerinde korumak isteyecek. Dolayısıyla bende favori olacak. Evet, kırk beş günlük bir arası var ama burada birçok safkan arası var ve idman pistinde gördüğünüz gibi hiç de fena görünmüyor. sekiz yüz kırk dokuz, yirmi dört nokta otuz yapmış. Birazcık detaya indiğimiz zaman da en son biraz önce izlediğimiz galobundan önce bin iki yüz, bin on altı, bin bir sıfır üç, yirmi beş gibi güzel bir galobu da var. Bence çok etkilenmeyebilir. Grup ve şartlar müsait. Dolayısıyla bende ilk sırada olacak. Daha sonra dokuz numaralı Midnight Native diyeceğim. Özcan Yıldırım idaresinde. İlk yarışını çok fazla ölçü almıyorum. İdman pistinde yine çok beğendim. İlk yarışına zaten iyi başlayamamıştı. Gerilerde kaldı. Ona rağmen düzlük üzerindeki gayreti hiç fena değildi. Bugün yüksek ihtimalle çok daha farklı bir dokuz numaralı Midnight Native izleyeceğiz. Dolayısıyla hemen ben ikinci sırayı aldım. Daha sonra on üç numaralı Syrex bu sefer aldığı Dilba takısıyla sonlarda yine etkili olmaya aday başka bir safkan. iki numaralı Bohemia son yarışını ölçü almıyorum. Vedat Abiş idaresinde burada sürprizi gerçekleştirebilir. Ve son olarak da altı numaralı Goddess of Daisies demek istiyorum arkadaşlar. O da bir ufak tefek ışıklar çaktı. İyi yerde takip ederse Ayhan Kurşun idaresinde söz sahibi olabilir. yedi, dokuz, on üç, iki ve altı yazarak burayı atlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Günün üçüncü ayağındayız. Şimdi burada benim kazanmasını beklediğim bir safkan var. Bülteni ilk elime aldığımda yarış olarak değil ama safkan olarak, yani gelmesi anlamında ilk gözüme çarpan safkan bu safkan olmuştu. Kim olmuştu? Tabii ki de altı numaralı Playmaker.
Şimdi burada çok güçlü bir rakibimiz var. Aslında çok formda safkanlar var. İşte bir numaralı Firebender başta bizi çok zorlayacak gibi gözüküyor. iki numaralı Münirtör acaba uzunda ne yapacak? Bu formunu uzuna yansıtır mı? üç numaralı Damasco öyle veya böyle kazanma başarısı gösteriyor. dört numaralı Baron uzunda kazandığı bir performans var. Yine etkili bir koşu gelebilir ve beş numaralı Golden Dragon sanki bir tık geride kalmış gibi görünse de son yarışında sentetik pisti denemişti. Kapalı gözlük almıştı ve bugün e, uzuna çıkıyor ve Tabiş dersinde yine o da kapalı kutu bir yerde. Yani her an iddialı olabilecek bir yerde bence. Böyle bir koşuda risk alınır mı? Bence alınır çünkü Playmaker ileriye yönelik olarak çok daha iyi yerlerde iyi atlarla koştuğu inancındayım. Sorunumuz ne? Uzuna o da buradaki birkaç safkan gibi ilk defa çıkıyor. Ama etkilenir mi? Bence orijinal olarak etkilenmemesi lazım arkadaşlar. Zaten babası To Brutus. Umarım bize sen de mi Brutus dedirtmez. Gerçi alışığız. Yapacak bir şey yok yani. Kısrak babasına baktığımız zaman da Talipan'ı görmekteyiz. Yani ben bir sıkıntı yaşamaması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Pedigrisinin detayına indikçe hani kısalarda da uzunlarda da başarılı olan safkanlar var. Ama ben Playmaker'ın inatçı karakterini de kafamda canlandırdığım zaman sanki uzun da yapacak gibi geliyor bana. Özcan Yıldırım idaresinde kim giderse gitsin. İşte Damasco gidebilir böyle bir ortamda. Belki Firebender bir kere daha ön tarafa hamle yapabilir. Zaman zaman yapıyor. Ama hiç fark etmez. Kim giderse gitsin. Playmaker öndeki safkanları yakın takibi alacaktır. iki veya üç gitmesini bekliyorum ve sekiz yüzden sonra altı yüzden sonra muhtemelen yarışın içerisinde kendini atacaktır ve mesela bir numaralı Firebender olsa bile onu yarışın sonuna kadar kovalayacaktır. İnatla kovalayacaktır ve ben bir yerden sonra atlamasını ve koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim için günün bankosu olacak altı numaralı Playmaker arkadaşlar. Şimdi günün dördüncü ayındayız. Muhteşem bir koşu. Çok iyi atlar var. Çok merak ettiğim bir at var ki ben favori vereceğim kendisini. Kimden bahsediyorum? Tabii ki de iki numaralı Festival Fever. Yani müthiş bir safkan. Özellikle sentetik pistte çehresini değiştiren, yarışı ağırlığını koyan, temposunu hissettiren harika bir safkan. Gördüğünüz gibi iki tane sentetik yarışı var. İkisini de kazanmış. Arası var ama bu tür safkanların, böyle kaliteli safkanların çok fazla aradan etkileneceğini düşünmüyorum. Yani yüz otuz üç günlük bir arası var zaten. Yani çok uzun bir arası yok. dört aylık bir arası var. İşte startla beraber dört numaralı Altan ön tarafa hamle yapacaktır. bir numaralı Captain Fantastic yine önlerdeki yerini alacaktır. Festival Fever'da onları yakın markaja alacaktır arkadaşlar. Bir yerden sonra bir iki o yapabilirse içeri atabiliriz. Yapamazsa ben bir numaralı Captain Fantastic'in ön tarafa kendisini atmasını bekliyorum. Dolayısıyla ben de ikinci sırada olacak bir numaralı Captain Fantastic. Son olarak da çok hızlanan yarışta, yani tam bir bayrak yarışı diyoruz ya, burada da benzer bir yarış göreceğiz. Çünkü startla beraber dediğim gibi Altan ön tarafa gidebilir. Captain Fantastic takip edecek. Onlar bir şekilde temposunu kaybederse Festival Fever bindirecek. Böyle bir yarışta üç numaralı Taş Ticket veya beş numaralı Mecha Fire'dan birisinin gelmesini bekleyebiliriz. Ben onlardan mesafe bin beş yüz olduğu için üç numaralı Taş Tiket'i seçtim. Yarışta gördü. Bence hiç de fena da bir yarış değildi. Biraz da içeride kaldı. Şu an çok daha nefesli ve yarışın gidişatı mükemmel arkadaşlar. O yüzden son sıradan da olsa kendisini eklemek istedim. Burası bende iki, bir ve üç şeklinde olacak. Bakalım neler olacak bu harika koşuda. Ve günün beşinci ayağındayız. Burada startı düzgün aldırabilirsek kazanmaya yakın olduğunu düşündüğüm bir safkan var ki o da üç numaralı The Beautiful Ece arkadaşlar. Dediğim gibi yani starttan düzgün çıkarsa yani ön tarafı çok boş bırakmaz. üç dört beş gibi gider. Düzlük üzerinde sprintini başlar ve bu grubu geçer gibi geliyor bana. Dolayısıyla favori olacak ama son yarışından sonra maalesef aramızdaki güven ilişkisi bozuldu. O yüzden ben hemen yanına dört numaralı Horror demek istiyorum. Bu sefer çünkü aradığı ortamı bulacak gibi. Yani Prenses Dalaka'da var, gitmek isteyebilir. Belki iki numaralı Sopian'la gitmek isteyebilir ama ben Horror'un biraz daha iştahlı olacağı kanaatindeyim. Ve bir iki boy bırakırlarsa, düzlüğü dönebilirse artık daha da artan nefesiyle uygun şartlarda bitirebilir. Çünkü üçün kötü koştuğu bir yerde bir numaralı My Little Girl de bu sefer üzerine biraz kilo almış. Bunu değerlendirmek isteyecektir. Dolayısıyla ben de ikinci sırada olacak. Son olarak da kilo almış dedik bir numaralı My Little Girl ama çok formda, hata affetmeyecek gibi gözüküyor. O yüzden kendisine ilave etmek istedim. Burası bende üç, dört ve bir şeklinde olacak arkadaşlar. Günün son ayağındayız. Ben burada on dört numaralı Wallace'la başlamak istiyorum. Aldığı dil batakısından sonra gayet iyi bir performansa imza attı. Dolayısıyla burada iki üç gibi gidip öndeki atları atlamasını ve bir avant almasını bekliyorum. Ben de favori olacak. Daha sonra altı numaralı Jackals Girl demek istiyorum arkadaşlar. İlk yarışında aslında yarışa çok iyi başlayamadı gibi ama bir yerden sonra iyi bir yer edindi, iyi götürdü. Bir yere kadar da çok bence mücadelenin içerisinde kaldı, arttıramadı. Bugün artık nefesi çok daha iyi, tecrübeli. Benim çok iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bir tanesi olacak. Dolayısıyla ben de ikinci sırada olacak. Daha sonra on üç numaralı Scorcher. Tabii ki de yani üçüncü bence hiç fena değildi. Ekürüsünün de yardımıyla Ali Kaçmaz'dan belki bir ön taraf hamlesi görebiliriz. Yakınlarda bir yerde yarışı götürme başarısı gösterirse bugün artan tecrübesiyle Vedat Abiş idaresinde bence devre girebilir. Ve son olarak da tabii ki de üç numaralı Clear Shot demek istiyorum arkadaşlar. İkirüsünün de yardımıyla Atman Ağır'ın atlarını dışarıda bırakmak olmazdı. O yüzden onları da ekledim. Özellikle on dört ve altıdan çok iyi bir performans bekliyorum. Geniş kuponlarda da on üç ve üç diyorum arkadaşlar. Ben İstanbul'da bu şekilde şansımı deneyeceğim. Ege derbisinde muhtemelen beraber olacağız. Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü eğer yetiştirebilirsem, bugünlerde çok yoğunum, işti, oydu, buydu ama bir yandan da yavaş yavaş da bu yoğun temponun üstesinden nasıl gelebilirim diye böyle çeşitli yöntemler de bulmaya da başladım. Böyle her gün kendimize bir alan açıyoruz, at yarışı alanı ve dediğim gibi eğer yetiştirebilirsem e, ilk dört koşuyu İstanbul'da, çünkü özellikle güvendiğim bir tek var. Onu da Instagram hesabımdan sizinle paylaşacağım. O yüzden takip ederseniz çok sevinirim diyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olsun diyorum ve bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.